Merhabalar arkadaşlar. Coğrafyadan doğal afetlerle ilgili soru çözümünü yapıyoruz şimdi. Doğal afetlerin oluşum nedenleri, dağılışı ve etkilerine bakacağız. Birinci soruyla başlayalım. Doğal afetin tanımını vermiş. Doğal afet büyük oranlarda insanların kontrolü dışında gerçekleşen ve gerekli önlemler alınmadığı takdirde büyük can ve mal kayıplarına sebebiyet verebilecek büyük çaplı doğa olaylarıdır. Doğal afetlerin genel özellikleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye soruyor. A şıkkında meydana geldikleri bölgenin altyapısını tahrip ederler. Evet, doğrudur arkadaşlar. Meydana geldikleri bölgede ekonomik zarara sebep olurlar. Doğru. Ekonomik faaliyetlerin çeşitliliğinin artmasına sebep olurlar. Bu şıkkı bir geçiyoruz. Birçok doğal afetin ne zaman meydana geleceğini önceden tahmin etmek güçtür. Bazılarının tahmin edilse bile bir kısmının, büyük bir kısmının arkadaşlar ne zaman meydana geleceğini tahmin edemiyoruz. Bu da doğru. Bulaşıcı ve salgın hastalıkların meydana çıkmasına sebep olabilirler. Bu da doğru arkadaşlar. Birinci sorunun doğru cevabı Ceyhan'dır diyoruz ve ikinci soruya geçiyoruz. Evet, ikinci soruda doğal afetleri jeolojik, hidrolojik ve meteorolojik kökenler olmak üzere 3 gruba ayırmak mümkündür. Kaynağını doğrudan yer kabuğundan ya da yerin derinliklerinden alan doğa olayları jeolojik kökenli olarak adlandırılır. Kaynağını doğrudan yer kabuğundan ya da yerin derinliklerinden alan doğa olayları jeolojik kökenli olarak adlandırılır. Buna göre aşağıdaki doğa olaylarından hangisinin jeolojik kökenli bir afet olduğu söylenir diye sormuş. A. Fırtına, B. Taşkınlar, C. Kuraklık, D. Tsunami, E. Erozyon. Jeolojik kökenli olan doğal afetleri şöyle bir hatırlayalım. Bunlara deprem diyebiliriz, tsunami diyebiliriz, volkanik faaliyetler diyebiliriz, heyelan diyebiliriz, kaya düşmesi ve çamur akıntısını söyleyebiliriz. Saydıklarımız arasında zaten tsunami arkadaşlar ikinci soruda D şıkkında belirtmiş. Doğru cevabı Denizli'dir diyoruz ve üçüncü soruya geçiyoruz. Evet, üçüncü soruda aşağıda bir yerleşim yeri ile ilgili olarak bazı bilgiler verilmiştir. Çevresindeki ağaçlar tahrip edilmiştir, kurutulmuş dere yatağı üzerine kurulmuştur. Yılın belirli aylarında şiddetli ve sağanak yağışlar görülmektedir. Yalnızca bu bilgilere göre bu yerleşim yerinde öncelikle hangi doğal afetin görülmesi beklenir? Çevresindeki ağaçların tahrip edilmesinden, kurutulmuş dere yatağı üzerine kurulmuş olmasından ve yılın belirli aylarında şiddetli ve sağanak yağışlar görülmesinden bahsetmiş. A. Tsunami, B. Sel ve taşkın, C. Kuraklık, D. Heyelan ve E. Deprem olarak şıkları vermiş.
Şimdi arkadaşlar bu sorunun cevabı sel ve taşkın olacaktır. Kurutulmuş dere yatağı üzerine kurulması ya da işte yılın belirli aylarında şiddetli ve sağanak yağışların görülmesinden zaten yola çıkarak sel ve taşkın diyebiliriz. Sel tanımını hatırlayalım. Sel ani ve şiddetli yağışlar ile kar erimeleri sonucunda oluşan hızlı akışa sahip olan sulara diyoruz. Taşkının meydana gelebilmesi için ise akarsuyun sahip olduğu akımın artması ile birlikte taşıdığı su miktarının çevredeki arazilerde göllenmesine, birikmesine biz taşkın adı veriliyoruz. Sel ve taşkınların meydana gelmesinde hem doğadaki faaliyetlerin etkisi var, aynı zamanda beşeri faktörler de etkili diyebiliriz burada. Özellikle beşeri faktörlerde neler etkili? Mesela dere yataklarının doldurulması ve özellikle bu alanlardaki gecekondulaşmalar, ırmak yataklarının değiştirilmesi gibi örnekler beşeri faaliyetlere verilebilir. Dünyada ise sel felaketleri nerede en fazla görülüyordu? Can kayıplarının büyük bir kısmı arkadaşlar Güneydoğu Asya ülkelerinde görülür diyebiliriz. Evet, bu şekilde özet bir bilgi verelim ve doğru cevabı zaten Bursa demiştik. Üçüncü sorunun doğru cevabı sel ve taşkın. Geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda aşağıdaki haritada dünyadaki büyük fay hatlarından bazılarının geçtiği alanlar gösterilmiştir. Evet, fay hatlarını vermiş arkadaşlar. Pasifik çevresi, Atlas Okyanusu sırtı ve Akdeniz Himalaya kuşağı. Verilen doğa olaylarının hangilerinin görülmesi beklenir? Dünyadaki büyük fay hatları zaten yer kabuğunun zayıf noktaları, kırık noktaları. Dolayısıyla burada depremler görünecektir ve bunların denizde görülmesiyle tsunamiler meydana gelecektir. Ve zayıf ve kırık noktalarda magmanın yeryüzüne çıkmasıyla da volkanizm olayı meydana gelecektir. Yani bu haritadaki dünyadaki büyük fay hatlarına bakıldığında bu üç olayı da görülmesini bekleyeceğiz. O yüzden cevap Edirne olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi geldik 5. soruya. Az gelişmiş ülkelerde doğal afetler gelişmiş ülkelere nazaran çok daha fazla can ve mal kayıplarına neden olmaktadır diyor. Buna göre bir dünya haritası vermiş ve harita üzerinde numaralandırılarak verilen yerlerin hangisinin meydana gelecek aynı şiddetteki bir doğal afetten diğerlerine göre daha az zarar görmesi beklenir diye sormuş. 5 tane bölge arasında birinci bölgede Venezuela çevresini vermiş, ikincisinde Fransa çevresini vermiş, üçüncüsünde Namibya çevresi, 4 İran çevresi ve 5. bölgede Hindistan çevresini vermiş. Yukarıdaki öncülde zaten az gelişmiş ülkelerde doğal afetler gelişmiş ülkelere göre çok daha fazla can ve mal kaybına sebep olur diye anlatmış.
Ve hangisindeki aynı şiddetteki bir doğal afetten diğerlerine göre daha az zarar görmesi beklenir diye soruyor. Arasındaki en gelişmiş ülkeyi seçeceğiz. Saydığımız 5 tane ülke arasında en gelişmiş ülke arkadaşlar ve aynı zamanda kıtayı da örnek verebilirsiniz zaten burada. Fransa'dır. Biliyorsunuz ki Avrupa kıtasında yer alır. Dolayısıyla diğerlerine göre herhangi bir doğal afetten daha az zarar görecektir. 5. sorunun cevabı arkadaşlar Bursa'dır. Evet, geldik 6. soruya. 6. soruda 2004 yılında Güney Asya'da meydana gelen deprem ve ardından oluşan tsunami sonrasında binlerce kişinin hayatını kaybetmesi. 2010 yılında Haiti'de meydana gelen deprem sonrasında binlerce evin hasar görmesi. Türkiye'de dere yataklarının kurutularak tarım ve yerleşmeye açılması. Yukarıda verilen olaylardan hangileri doğal afet olarak gösterilmez diye sormuş. Bir numarada zaten 2004 yılında meydana gelen Endonezya'nın Sumatra adasında 9.1 büyüklüğünde bir depremdi arkadaşlar ve burada yaklaşık 285 bin kişi hayatını kaybetmişti. Bu bir doğal afettir. Yani bir numaraya biz doğal afettir diyeceğiz deprem sonrasında ve ardından oluşan tsunami sonrasında çok daha fazla kişi hayatını kaybetmişti. 2 numarada ise, ikinci öncülde ise Haiti'de meydana gelen deprem sonrasındaki evlerin hasar görmesinden bahsetmiş. Yine aynı şekilde 7 şiddetinde bir deprem olmuştu Haiti'de 2010 yılında ve yaklaşık 360 bin kişi hayatını kaybetmişti bu depremde ve binlerce evde hasar görmüştü. Bu da bir doğal afet olarak gösterilebilir. Ama 3 numarada ise Türkiye'de dere yataklarının kurutularak tarım ve yerleşmeye açılması bir doğal afet değildir. Dolayısıyla 6. sorunun cevabı arkadaşlar yalnız 3 olacak, yani Ceyhan'dır diyoruz. 7. soruyla devam edelim. Erozyona sebep olan faktörleri doğal ve beşeri faktörler olarak sınıflandırmak mümkündür. Bu şekilde yapılacak bir sınıflandırmada aşağıdakilerden hangisi farklı bir grupta yer alır diye sormuş sorumuzda. Şimdi A şıkkında mera alanlarının tahrip edilmesi diyor. Mera alanlarının tahrip edilmesi beşeri bir faktördür. İnsanlar tarafından yapılır arkadaşlar. B şıkkında doğal bitki örtüsünün zayıf olması, bu tamamen bir doğal faktördür. C'de tarım arazilerinin nadasa bırakılması yine bir beşeri faktördür. İnsanlar tarafından nadasa bırakılır. D'de dere yataklarının kurutularak yerleşmeye açılması insanlar tarafından yapılır bir beşeri faktördür. E şıkkında ise orman alanlarının kesilerek tarım arazilerine dönüştürülmesi yine bir beşeri faktördür. İnsanlar tarafından orman alanları kesilir ve tarım arazisine dönüştürülür. Bu yüzden farklı bir grupta yer alır diye sorduğundan dolayı 7. sorunun cevabı arkadaşlar Bursa'dır. Yani doğal bitki örtüsünün zayıf olmasıdır diyoruz.
Evet, geldik şimdi 8. soruya. 8. soruda aşağıda verilen doğal afetlerden hangisinin meydana gelmesinde beşeri faaliyetlerin etkisinden söz edilemez diye sormuş. A şıkkında çığ, B'de taşkın, C'de kuraklık, D'de heyelan ve E volkanizma olarak vermiş. Beşeri faaliyetlerin etkisinden tamamen söz edilemeyen sadece doğal bir oluşumla meydana gelen durum arkadaşlar burada volkanizmadır. 8. sorunun cevabı bu yüzden Edirne'dir. Geldik 9. soruya. Bir dünya haritası vermiş. Aşağıdaki haritada 5 farklı yer numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu yerlerin hangisinde tropikal fırtınaların görülmesi beklenir diye soruyor. Tropikal fırtınalar özellikle kıyı kesimlerinde çok fazla büyük hasara sebep olur ve görülür diyebiliriz dünyada. Özellikle ABD, Meksika ya da işte Filipinler, Japonya, Tayvan gibi ülkeler bunlardan en fazla etkilenen ülkelerdir diyebiliriz. 5 tane şıka baktığımızda ise 2 numarayla Meksika'yı vermiş arkadaşlar. Yengeç dönencesi çevresinde yer alan bir ülke. Tropikal fırtınalar oldukça fazla görülür burada. Bu yüzden 9. sorunun cevabı Meksika ile birlikte arkadaşlar Bursa diyeceğiz. Yani 2 numaralı bölge. Evet, geldik 10. soruya. 10. soruda fay hatlarının geçtiği bazı yerlerde alüvyal tabanlı ovalar görülmektedir. Bu ovalarda tarım, sanayi ve yerleşme gibi faaliyetler yapılmaktadır. Ancak fay hatlarının geçtiği yerlerin yerleşme amaçlı kullanılması tehlike arz etmektedir. Bu parçada hangi doğal afetin sebep olacağı riskten bahsedilmektedir diye soruyor. Fay hatlarından bahsetmiş arkadaşlar soruda. A şıkkı heyelan, B kasırga, C erozyon, D hortum, E şıkkında ise depremi vermiş. Fay hatlarının geçtiği arazilerden bahsetmiş. Tarım, sanayi ve yerleşme gibi faaliyetler yapılır. Fakat yine de yerleşme amaçlı kullanılması tehlikeye yol açar diye bahsetmiş soruda. Dolayısıyla biz buna deprem diyeceğiz. 10. sorunun cevabı arkadaşlar Edirne'dir. Evet, geldik 11. soruya. 11. soruda öncüllü bir soru. 1. Volkanik faaliyetler, 2. Asit yağmurları, 3. Sel ve taşkınlar, 4. Tektonik depremler. Yukarıdakilerden hangilerinin meydana gelmesinde doğal ve beşeri faktörlerin ortak etkisi vardır diye soruyor. Şimdi volkanik faaliyetlerde sadece doğal faktördür arkadaşlar. O yüzden biri eliyoruz. İkincisinde asit yağmurlarını vermiş. Asit yağmurları oluşumu genellikle fosil yakıtlar, egzoz dumanları ya da fabrika bacalarından çıkan çeşitli zararlı gazlar atmosfere yayılır ve bunun sonrasında yağışlarla yeryüzüne iner ve zarara yol açar. Hem beşeridir hem doğal bir faktördür. O yüzden asit yağmurlarını alıyoruz.
Sel ve taşkınlar zaten sel demiştik, ani ve şiddetli yağışlar ile kar erimeleri sonucunda oluşur. Taşkınlar da daha çok insanların işte dere yataklarını doldurması ya da bu alanlarda gecekondulaşma buna zemin hazırlar demiştik. Yani hem doğal faktör hem de beşeri faktörün etkisi var sel ve taşkınlarda. Tektonik depremler ise tekrar sadece doğal faktörlerin etkisiyle oluşan depremlerdir. Ya da genellemeye alırsak zaten bütün depremler bu şekilde meydana gelecek. 3 çeşit deprem var. Tektonik, volkanik ve çökme depremleri. Tektonik ve volkanik depremlerde arkadaşlar insan etkisi, yani beşeri faktörün etkisi yoktur. Dolayısıyla 2 ve 3 diyoruz. Ortak etkisi olan 11. sorunun cevabı arkadaşlar Ceyhan'dır. 11. soruyla birlikte bu testimizi de bitiriyoruz. Bir diğer testimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz coğrafyada 10. sınıfta konularımızı bitirdik. En son ulaşım hatları, doğal afetlerle birlikte coğrafyadan konularımız bitti. Bundan sonraki süreçte yapacağımız eski konuları tekrar etmek. Bu tekrarlarda genellikle testlerden yararlanacağız. O yüzden 10. sınıf coğrafya konularından ilk konumuz dünyanın tektonik oluşumu ve jeolojik zamanlarla ilgili bir test çözmeye başlayalım. Hem konuyu daha detaylı olarak test içerisinde anlatmış oluruz, hem de tekrar bir hatırlamış oluruz. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Birinci soruda Türkiye'nin tektonik oluşum süreciyle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. A şıkkında Toros Dağları 3. jeolojik zamanda oluşmuştur. B'de Türkiye'nin bulunduğu alanda 2. jeolojik zamanda Tetis Denizi oluşmuştur. C'de İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazları Kuvaterner'de oluşmuştur. D şıkkında Zonguldak'taki taş kömürü yatakları 1. jeolojik zamanda oluşmuştur. E şıkkında ise Türkiye bugünkü genel görünümünü 1. jeolojik zamanda kazanmıştır diyor. Genel itibariyle şöyle bir hatırlayalım. Şimdi birinci zamanda genellikle Zonguldak çevresi taş kömürü yatakları oluşmasından bahsetmiştik. Birinci zamanın en önemli özelliği, yani bu dönemin en önemli özelliği aslında oluşmuş arazilerin sert ve daha çok oturmuş tabakalardan meydana geldiği dönemdir. Bu yüzden de buna bağlı olarak hatta biz birinci zamanda oluşan araziye masif arazi ismini veriyorduk. Burada taş kömürü yatakları ile ilgili D şıkkında vermiş. Bu doğru bir bilgi. Birinci jeolojik zamanda oluşmuştur diyebiliriz D şıkkı için. Evet, daha sonrasında ikinci zamandan biraz bahsedeyim. İkinci zamanda Tetis Denizi'nin oluşmasından ve Türkiye'deki, yani Anadolu topraklarında şu andaki Türkiye'nin bulunduğu yerde Tetis Denizi'nin konumundan bahsediyoruz. Bundan da bahsetmiş arkadaşlar soruda B şıkkında Türkiye'nin bulunduğu alanda ikinci jeolojik zamanda Tetis Denizi oluşmuştur diyor. Bu da doğru bir bilgi o yüzden.
Genel hatlarıyla 3. zamandan bahsedersek Türkiye'nin aslında oluşumu için en önemli zaman, en önemli dönem diyebiliriz. Anadolu'nun büyük bir bölümü kara haline geçmiştir 3. jeolojik zamanda. Toros Dağları oluşmuştur ve Kuzey Anadolu Dağları oluşmuştur. Aynı zamanda tuz, petrol, bor yatakları da oluşmuştur diyebiliriz 3. jeolojik zaman için. 3. jeolojik zamanla ilgili de A şıkkında Toros Dağları'ndan bahsetmiş. Bunu da o yüzden doğru diyoruz. Geldik 4. zamana. 4. zamanda Türkiye'nin günümüzdeki şeklini aldığı dönemdir. Ege Denizi'nin oluştuğu dönemdir. İstanbul Çanakkale Boğazları'nın oluştuğu dönemdir ve volkanik dağların Türkiye'deki Doğu Anadolu'daki özellikle volkanik dağların oluştuğu dönemdir. 4. zaman Kuvaterner Çağı. İstanbul ve Çanakkale Boğazları bu dönemde oluşmuştur. Tekrar söyleyelim, yani C şıkkında bulunan İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazları da 4. zaman yani Kuvaterner'de oluşmuştur diyebiliriz. En son E şıkkı kaldı arkadaşlar elimizde. Türkiye bugünkü genel görünümünün birinci jeolojik zamanda kazanmıştır diyor. Türkiye günümüzdeki bu genel görünümünü arkadaşlar 4. jeolojik zamanda kazanmıştır. O yüzden E şıkkı yanlıştır. Birinci sorunun cevabı Edirne'dir. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda şöyle demiş. Birinci öncülde taş kömür yatakları oluşmuştur. İkinci öncülde Hersinyan ve Kaledonyan kıvrımları oluşmuştur. Üçüncüde Alp Himalaya kıvrım sistemi oluşmuştur. Dördüncüde Türkiye'nin bulunduğu alanda Tetis Denizi oluşmuştur. Yukarıdaki oluşumlardan hangileri birinci jeolojik zamana ait özelliklerdendir diye sormuş. Birinci zamanda Hersinyan, Kaledonyan kıvrım sistemleri oluşmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Bunun haricinde taş kömür yatakları için birinci jeolojik zaman diyebiliriz. Alp Himalaya kıvrım sistemi için üçüncü jeolojik zaman diyoruz. Türkiye'nin bulunduğu alanda Tetis Denizi'nin oluşması ikinci jeolojik zaman diyoruz. Bize birinci jeolojik zamanı sorduğu için 1 ve 2 yani Adana şıkkında zaten doğru cevabı vermiş. İkinci sorunun cevabı bu yüzden Adana'dır. Evet, geldik üçüncü soruya. Üçüncü sorudan birbirinden uzaklaşan iki okyanusal levha sınırında okyanus tabanında volkanizma faaliyetlerinin görülmesine bağlı olarak okyanus ortası sırtlar oluşmaktadır. Buna göre harita üzerinde numaralanmış yerlerin hangisinde bu yer şeklinin oluşması beklenir diye soruyor. Okyanus ortası sırtından özellikle Atlas Okyanusu'nun orta kısmından geçen bu sırttan bahsediyoruz. Atlas Okyanusu'nun bulunduğu konum da arkadaşlar 3 numarayla belirlenmiş. Üçüncü sorunun cevabı arkadaşlar 3'tür. Yani Ceyhan'dır diyeceğiz. Evet, geldik dördüncü soruya. Dördüncü soruda şöyle diyor.
İlk kara bitkileri ortaya çıkmıştır. Hersinyen ve Kaledonyen kıvrımları oluşmuştur. Taş kömürü yatakları bu zamanda oluşmuştur. Yukarıdaki özellikleri verilen jeolojik zaman ve dönem hangisidir? Şıklardaki Paleozoik, Mezozoik, Tersiyer, Kuvaterner, Prekambriyen biraz bahsedelim. Paleozoik arkadaşlar birinci zamandır. Mezozoik ikinci zamandır. Tersiyer üçüncü zamandır. Kuvaterner dördüncü zamandır. Prekambriyen ise ilkel zaman olarak bahsediyoruz biz Prekambriyen için. Burada ilk kara bitkileri Hersinyen ve Kaledonyen ve taş kömürü yatakları dediğinden dolayı bunların üçü arkadaşlar Paleozoik yani birinci dönemde, birinci jeolojik zamanda oluşmuştur diyeceğiz. Dördüncü sorunun cevabı bu yüzden Adana olacak. Evet, geldik beşinci soruya. Beşinci soruda aşağıdaki haritada üzerinde aynı tür canlı fosillerin görüldüğü bazı yerler gösterilmiştir. Bu yerlerde aynı tür canlı fosillerinin görülmesi, birincide kıtaların hareket ettiği, ikincide kıtaların oluşum sürelerinin farklı olduğu, üçüncüde magmanın yer kabuğunun içerisinde katılaştığı oluşumlardan hangilerine kanıt olarak gösterilebilir diye sormuş. Şimdi burada biraz konuyu hatırlayalım arkadaşlar. Alfred Wegener'in kıtaların kayması teorisi vardı. Buradaki kuramlardan bir tanesi de Güney Amerika'nın doğusu ile, Güney Amerika'nın arkadaşlar doğusu ile Afrika'nın batısında aynı tür canlı fosillerin görüldüğünü söylemesiydi. Bu neyin kanıtını oluşturur? Yani Güney Amerika'nın doğusuyla Afrika kıtasının batısında aynı tür fosillerin, aynı tür canlı fosillerin bulunması daha öncesinde birleşik, yani diyoruz ki dünya bir yapboz parçası gibiydi. Sonrasında kıtalar hareket etmesine bağlı olarak birbirine ayrıldı. Yani bu aynı tür canlı fosillerin görülmesi kıtaların hareket ettiğinin kanıtıdır. Bu yüzden 5. sorunun cevabı yalnız 1 olacaktır. Yani Adana olacaktır. Evet, şimdi 6. soruyla devam edelim. Hemen bakıyoruz. 6. soruda yer kabuğu yapboz parçaları gibi birbirine tutturulmuş 12 büyük ve çok sayıda küçük levhalardan oluşmuştur. Bu levhalar manto üzerinde birbirine yaklaşma ve birbirinden uzaklaşma hareketi gösterirler. Levhaların hareket etmesine neden olan temel kuvvet aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. A şıkkında volkanik faaliyetler, B şıkkında orojenik hareketler, C'de epirojenik hareketler, D şıkkında buzul hareketleri, E şıkkında ise mantodaki konveksiyonel hareketler olarak vermiş. Hemen şuradaki şıkkı düzeltelim arkadaşlar. D olacak bu. Evet, şimdi yine konuyu burada hatırlayalım. Yer kabuğunu oluşturan büyük parçalara biz levha ismini veriyorduk. Ve 12 tane büyük levha ve çok sayıda küçük levhalardan meydana gelmişti yer kabuğu.
Mantodaki akımların sebebi arkadaşlar, yani birbirine yaklaşma ve birbirine uzaklaşma aslında mantodaki akımlardan meydana gelir. Mantodaki akımların nedeni de magmadaki radyoaktif maddelerin parçalanmasıyla yüksek miktarda ısı enerjisi ortaya çıkar. Ve bu enerjinin etkisiyle de ısınan magma dikey yönde yükselir ve magmadaki bu akımlara biz konveksiyonel akımlar adını vereceğiz. Yani levhaları hareket ettiren, buna sebep olan temel kuvvet mantoda meydana gelen konveksiyonel hareketlerdir. Bu magmadaki bu akımların ismi konveksiyonel akımlardır arkadaşlar. Dediğimiz gibi enerjinin etkisiyle ısınan magma dikey yönde yükseliyor ve bu şekilde bütün yer kabuğunu oluşturan levhaları hareket ettiriyor. Bazen birbirine yaklaşıyorlar, bazen birbirinden uzaklaşıyorlar. Yani bu doğru cevap arkadaşlar. Bu sorunun 6. sorunun cevabı Edirne olacaktır. Evet, geldik 7. soruya. 7. soruda aşağıdaki görselde iki kıtasal levhanın hareketi gösterilmiştir. Evet, iki tane kıtasal levhayı vermiş birbirine yaklaşma olarak. Bu hareket sonucunda aşağıdaki yer şekillerinin hangisi oluşur diye soruyor. İki kıtasal levhanın birbirine yaklaşması sonucunda arkadaşlar okyanus sırtları, sıra dağlar, kıtalar, volkanik dağlar ve okyanus hendeklerinin hangisi oluşur diye sormuş. İki kıtasal levhanın birbirine yaklaşması sonucunda sıra dağlar oluşur diyeceğiz. Yani 7. sorunun cevabı Bursa olacak. Evet, gelelim şimdi 8. soruya. 8. soruda aşağıdakilerden hangisi Kuvaterner döneminde meydana gelmiştir? Kuvaterner dönemi 4. zamandı. Günümüzdeki iklimlerin oluşması, aslında A şıkkıyla birlikte doğru cevap ortaya çıktı ama tekrar bir diğer şıklara bakalım. Petrol madenin oluşması, petrolün oluşması arkadaşlar tuz, petrol, bor yataklarının oluşması 3. jeolojik zamandı. Pangea kıtasının oluşması 1. jeolojik zamandı. Taş kömür yataklarının oluşması arkadaşlar tekrar 1. jeolojik zamandı. Himalaya dağlarının oluşması 3. jeolojik zamandı. Bize 4'ü sorduğundan dolayı 8. sorunun doğru cevabı zaten Adana'dır demiştik. Evet, geldik şimdi 9. soruya. 9. soruda levhalar tıpkı suyun üzerinde yüzen bir sal gibi mantonun üzerinde dengededir. Levhaların ağırlıklarının artması veya azalması bu dengenin bozulmasına neden olur. Ağırlığı azalan levha yükselirken, ağırlığı artan levha alçalır ve mantoya baskı yapar. Evet, bu bahsettiği olay epirojenik hareketler kıtaların oluşmasında vardı. Buna göre kıtasal bir levhanın ağırlığının artmasında 3 tane öncülden hangileri etkilidir diye sormuş.
Kıta üzerindeki bitki örtüsünün tahrip edilmesi, kıta üzerindeki geniş buzul kütlelerinin oluşması, kıta üzerindeki yüksek alanların dış kuvvetler tarafından aşındırılması diye bahsetmiş. Şimdi arkadaşlar ağırlık artmasında diye sorduğu için ağırlık nasıl artar? Mesela örnek vermemiz gerekirse işte bir sıranın üzerine yüzlerce kitap koyarsınız, sıranın ağırlığını artırırsınız. Bu da aslında doğru mantıkla bakıldığında kıta üzerine yerleşen buzullar karanın ağırlığını artırıp çökmesine sebep olacaktır. Biz bunu hatta dediğimiz gibi kıtaların kayması, pardon, epirojin hareketleri anlatırken deniz ilerlemesi, transgrasyon diyorduk hatırlarsanız. Dediğimiz gibi buzullar karanın ağırlığını artıracak ve çökmesine sebep olacaktır. Bu yüzden 9. sorunun cevabı arkadaşlar Bursa olacaktır. Evet, 10. soruyla devam edelim. <clears throat> 10. soruda aşağıdakilerin hangisi yerin iç yapısı hakkında bilgi vermez diye sormuş. Yerin iç yapısı hakkında deprem dalgalarından bilgi alabiliriz. Volkanik patlamalardan bilgi alabiliriz. Maden kuyularından alabiliriz. Püskürük kayaçlardan yine tekrar bilgi alabiliriz. Ama okyanus dalgalarından arkadaşlar yerin iç yapısı hakkında biz bilgi alamayız. Evet, geldik 11. soruya. 11. soruda ise tanımlara eşleştireceğiz. Aşağıda yerkürenin farklı katmanlarına ait özellikler verilmiştir. Birincisi sıcaklığı ve yoğunluğun en fazla olduğu katmandır. 2. Akışkan halde bulunan magma kütlesinden oluşmaktadır. 3. Yerkürenin en dış katmanını oluşturur. Bu özelliklerin ait olduğu yerküre katmanları aşağıdakilerin hangisine doğru eşleştirilmiştir diye soruyor. Sıcaklık ve yoğunluğun en fazla olduğu katman arkadaşlar çekirdek olacaktır. Akışkan halde bulunan magma kütlesinden oluşmaktadır diyor. Zaten bu manto olacaktır. Doğru cevap çıkıyor otomatikman ama diğer şıkka tekrar bakalım. Yerkürenin en dış katmanı tabii ki yer kabuğu oluşturacağından dolayı birinciye çekirdek, ikinciye manto, üçüncüye ise yer kabuğu eşleştirmesini yapacağız. Adana diyeceğiz. 12. soru ve bu testin son sorusu. Evet, yer kabuğu yoğunlukları ve bileşimleri birbirinden farklı iki tabakadan oluşur. Bunlardan biri silisyum ve alüminyum bakımından zengin olan kıtasal kabuk adı verilen tabakadır. Bu tabakaya nokta nokta adı verilir. Bu tanımdaki tabakaya arkadaşlar siyal tabakası adını vereceğiz. Evet, yer kabuğu yoğunlukları ve bileşenleri birbirinden farklı. Bunlardan biri silisyum ve alüminyum bakımından zengin olan, silisyum ve alüminyum bakımından zengin olan siyal olacaktır. Yani bire siyal gelecektir. Bu tabaka karalarda daha kalın iken okyanus altında daha incedir. Diğeri ise silisyum ve magnezyum bakımından zengin olan silisyum ve magnezyum diyor.
Okyanusal kabuk adı verilen tabakadır. Buna da sima adı vereceğiz. Silisyum, magnezyum, sima, silisyum, alüminyum bakımından zengin olan da siyal olacak. Yani birincisi siyal, ikincisi sima olduğundan dolayı 12. sorunun cevabı Bursa olacak arkadaşlar. Şimdi bu testimizi ilk konumuzda aslında bu. Yani senin ilk konusuyla bu testimizi burada kısa bir tekrarla bitirmiş olalım. İkinci testte görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.